Merhaba değerli izleyiciler. Artık Nisan ayının da sonuna yaklaşmaktayız ve bu son haftanın da ortasında ve hafta sonuna yaklaşıyoruz. Dolayısıyla bu video yorumunda da yine sizlerle birlikteyim. Özellikle altın ve dövizde neler mi oluyor başlıklı bir video ile size anlatmaya çalıştım gelişmeleri ve bu gelişmeler içinde dış piyasalardaki gelişmelerin ne olduğunu, altın fiyatlarının nerelerde olduğunu, nereleri görebileceğini ve içeride de altın ve dövizdeki hareketliliğin gerekçelerini detaylı bir şekilde anlattım. Ayrıca şunu anlatmadım ama kısaca söyleyeyim. Bugün Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Bir faizlik değişikliği, 50 baz puanlık bir faiz indirimi belki olabilir ama bunun piyasalarda çok fazla etkisi olmayacağı için bunu videoda anlatmak istemedim. Dolayısıyla piyasalara çok fazla bir etkisi olmayacak. Dolayısıyla bütün bu detayları bu videoda görebilirsiniz. Hafta başında tekrar birlikte olmak üzere. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.